Başlık doğrudur. Yeni ekran kartımız hayırlı olsun. Aslında tam olarak spoiler'ı bu kare içerisinde yiyoruz. Sol tarafta 8 GB GDDR6X yazıyor. 3060 Ti ekran kartlarında normal şartlarda GDDR6 bellekler vardı. Şunu görüyorsanız bilin ki bu kartın bellekleri yenilenmiş. Tabii ki birazcık da performans artmış. Peki herhangi bir yerde Plus görüyor musunuz? Aradığımız reçete tam olarak burada arkadaşlar. RTX 3060 Ti Plus. Yani bir yerde Plus veya GDDR6X görüyorsanız bilin ki o 3060 Ti'den daha hızlı bir ekran kartıdır. Yeni seri hayırlı olsun. Bu arada GDDR6X bellekler sadece Galax markasına ait değil. Bütün ekran kartı üreticilerinde GDDR6X bellekleri görmeye başlayacağız. GDDR6X bellekleri görmeye başlayacağız. Şimdi RTX 4000 serisi kartlar çıkmaya devam ederken böyle 70'ten aşağı doğru geliyoruz ya, 60 falan gelecek, 4050 falan gelecek derken Nvidia neden böyle bir adım attı bilmiyorum.
Anam çıldıracağım ha!
Kartın içerisindeki tasarımda diğer 3060 Ti arasında çok bir fark olmadığını söyleyebilirim. Orta kısımda bulunan GPU'muzun etrafında yine şöyle bak 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8 adet VRM var. Bu VRM'lerin her biri 1 GB boyutunda ve toplam 8 GB yapıyor. Yük altına girdiği zaman bu arkadaşlar ısındığı için termal padle üstleri kapatılmış. Ancak şunu da söylemek lazım. Eğer ki ekran kartı montajı konusunda veya demontajı konusunda birazcık tecrübeniz varsa 2 veya 3 sene sonra buradaki termal padler hafif terlemeler yapabiliyor. Bu terlemeler etrafında böyle bir yağ tabakası gibi birikintiler yaptığından dolayı bütün ekran kartları yapıyor demiyorum. Sadece yapabilir diyorum. Bunların bakımını yaparsanız yer yer iyi olur. Belki de şu an sizin ekran kartınızda arka tarafını bir çevirdiğiniz terleme var. O yüzden dikkat etmekte fayda var. Bu termal pedler de internette ortalama 50 ile 60 TL arasında bir fiyata satılıyor. Daha iyi performanslı termal pedler de var. Onlar da 150-200 TL civarı arasında seyrediyor. Buradaki ısı iletkenliğini aldığından dolayı ekran kartımızın sıcaklık performansını direkt etki ediyorlar. Aslında olaylar biraz da burada çözülüyor arkadaşlar. Evet, GPU tarafı çok önemli ama soğutma tarafı da çok önemli. Bir ekran kartını ekran kartı yapan kısımlardan bir tanesindeyiz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane bakır ısı borusu soğutucu ile beraber temas ederken yan tarafta yine termal pedleri görüyoruz. Ortalama 763 gram ağırlığındaki bu soğutucu blok her ekran kartında değişiklik gösteriyor. Kimisi 500 gram kullanıyor, kimisi bakırı az kullanıyor, kimisi alüminyumu az kullanıyor. Sonuçta da ortaya bir ısı performansı çıkıyor. Örnek veriyorum, bu kart 65 derece çalışıyorsa daha az komponent kullanan ekran kartı 70 derece çalışıyor. Yani ne kadar ekmek o kadar köfte misali.
Bildiğiniz üzere RTX 3060 Ti ekran kartlarında DLSS ve RTX desteğimiz var. DLSS 2.0 ama RTX 4000 serisi kartlara ise DLSS 3.0 desteği gelmişti. Onun performansı biraz daha farklı. Ama elimizde olan DLSS 2.0 ile beraber Ray Tracing destekli bir oyuna girdiniz. Oyun oynuyorsunuz. Haliyle FPS'iniz çok düşüyor. DLSS'i bu oyunlarda mutlaka açmanız lazım. Bunu neye dayanarak söylüyorum? Mesela Metro Exodus'ta şu an görmüş olduğunuz FPS karşılaştırmasında %15'lik, %30'luk, hatta yer yer %50'lik performans artışını bence yabana atmamanız lazım. RTX açıkken 82 ortalama alan kart, bak dikkat et, FPS'lere bir bakın iyice. DLSS'i bir açıyorsun abi, 178'e kadar çıkıyor. Arada nereden baksan %53'lük bir performans artışı var. Şimdi şöyle bir benchmark hazırladım arkadaşlar. Kartların FPS performanslarını karşılaştırırken dikkatimi bir şey çekti. Ortalama değerlere bakacak olursanız RTX 3070 ile 3060 Ti arasında %12 performans farkı var. Normal. Sıkıntı yok. Ancak 2 3060 Ti arasında performans Rainbow Six için %1.5 ile sınırlı kalıyor. Bugün bir RTX 3060 ekran kartını minimum 7499 TL gibi bir fiyattan bulabiliyoruz. Tekil olarak aldığınızı varsayın. Girdin X1 siteden almak istiyorsun, en ucuz bu fiyat. RTX 3060 Ti yenilenmiş dediğimiz GDDR6X bellekli ekran kartını ise 10.498 TL'den aşağı bulamıyoruz. Ben bu videoyu çekerken fiyatlar böyleydi. Şu an değişmişse bilmiyorum. Hani şu anki benim ilk gördüğüm fiyatları baz alarak konuşuyorum size. Arada nereden baksanız bir 3000 TL var. Az mı? Değil tabii ki. Performans farkının ise bu 3000 TL oranla aynı düzeyde artmasını bekliyoruz. Bu bağlamda 3 kartın Fire Strike performansı bu şekilde. Ti ile 3060 arasında %26 performans farkı var. 3070 ile ise %12 fark bulunuyor. İşi tabloya döktüğümüz zaman bir de RTX 3060 Ti GDDR6 eklediğimizde iki kart arasındaki fark %7.23. PassMark 3D GPU Render bölümünde 3060 ile 3060 Ti Plus arasında %16.32'lik performans farkı var. 3070'in ise %10.79 gerisinde kalıyor. Plus olmayan 3060 Ti ekran kartı ise Plus'ın %3.84 kadar gerisinde arkadaşlar. Şimdi Red Dead Redemption bütün ekran kartlarının kabusu biliyorsunuz. Yani adamlar öyle bir yapmışlar ki oyunu FPS'in boğazını sıkıyor adeta. Saf kas gücünde RTX 3060 Ti Plus yani GDDR6X modeli 86 ortalamaya sahip. Düz 3060 Ti ise 81 ortalamada. Yani aradaki 5 FPS baya yakın sonuçlar yorumuna neden oluyor. Ağır bir oyun daha God of War, yani Red Dead Redemption kadar biraz yırtıcı olduğunu söyleyebilirim. O yüzden paçayı kurtarabilmek adına DLSS'i performans moduna çekerek testleri yaptım. 3060 Ti Plus 123 ortalamaya sahip. Düz 3060 Ti ise 118 ortalamayla geliyor. Buradaki GDDR6X'li kartın 3070 ortalamasına yaklaşmasını biraz daha bekledim. Ama tepe noktası bile ortalamaya anca değiyor.
DLSS destekli bir diğer oyunlardan bir tanesi Call of Duty Modern Warfare 2. Yeni çıktı ama optimizasyonu birazcık bozuk. Hatırlıyorsun Uğur benim evde neler çektiğimi. <laughs> Zamanla oturacaktır inşallah. Bu arada GDDR6X'li 3060 Ti şu anda 151 ortalamaya sahip. Düz 3060 Ti ile aralarında %5.2'lik bir performans farkı var. 3070 ile ise aralarında %10.2 performans farkı bulunuyor. Horizon 5'te işler birazcık değişti gibi derken alttaki tüm kartların 3060 hariç atağını görüyorsunuz. 3060 Ti Plus 3070'i burada sıkıştırırken ortalamada %7.2'lik fark var. Yine saf kas gücünde Rainbow Six adeta kartlara FPS banyosu yaptırıyor. Kendi benchmark modunu ve optimizasyonu çok sevdiğimden dolayı testlere koymaya özen gösteriyorum. Burada 3060 Ti Plus 331 ortalama ile 3060 Ti'nin %10.27 önünde. 3070'in ise %18 gerisinde kalıyor. Bu sefer RTX ve DLSS açtım. Doom da bu konuda epey cömert oyunlardan bir tanesi biliyorsunuz. O yüzden güzel bir karşılaştırma olduğunu altını çizelim. 3060 Ti Plus 239 ortalamaya sahip. Düz modelin 10 FPS kadar önünde bitirirken 3070'in %12 gerisinde. Performansları gördük. Tabloda saat hızı, bellek hızı, bant genişliği ve bellek tipleri arttırıldığı için aradaki yükselişler bazı yerlerde tatmin edici, bazı yerlerde ise düz 3060 Ti'ye yakın seyrediyor. Minimum fiyatlandırmalara baktığımızda 3060 Ti Plus ile düz arasında 1418 TL var. Verilir mi derseniz %3-4'lük bir fark için eşte verilebilir. Aradaki bu fiyat 2000 TL'nin üzerinde olsaydı cevabım hayır olacaktı. Testlerde kullandığım GALAX RTX 3060 Ti Plus GDDR6X modeli yük altında sadece God of War'da 68 derece maksimumu gördü. Bunun dışında diğer sıcaklıkların ortalaması 56 derece. Yük altında ise test ettiğim oyunlarda maksimum 224 Watt görebildim. Bu ekran kartının tekil olarak çekmiş olduğu güç değeridir. Diğer parçalardan bağımsız. Ryzen 7900X işlemcisi de 65 Watt güç tükettiğinden dolayı 550 ile 600 Watt'lık bir güç kaynağı çok rahat bir şekilde bu sistemi götürmeye yetiyor. Umarım testlerde memnun kalmışsınızdır. Her şeyi tek tek cevaplamaya çalıştım. Sonuçta bir yenilik var ortada ve bu yeniliği karşılaştırma olarak sizlere göstermek zorundayız. Sorularınız varsa tüm yorumlara cevap verdim biliyorsunuz. Yorumlar kısmından lütfen bana iletmeyi unutmayın. Bazen Nvidia'nın tam olarak hangi hamleyi nerede yapacağı belli olmuyor. O yüzden bence ilginç bir yenilik oldu. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Herkese selamlar.